Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar çok çılgın bir o kadar da eğlenceli Amerikan futbol oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ben e, videodan önce arkadaşlar girdim. Girdim arkadaşlar, böyle bir e, takımın işte ne bileyim yanlış girdim. Ne bileyim işte amblemidir, işte forma renkleridir falan. Onları bir yaptım arkadaşlar. Şimdi şimdi maça girelim. Legend e, buna bir girelim arkadaşlar. Bir takım zaten görüyorsunuz amblemi. Hangi renklerde yaptık? Mor, turuncu, gri renklerde yaptık. Bakalım oyunu nasıl oynayacağız? Şu an maç arıyor herhalde. Tabi. Aynen maç arıyor. Şu anda bir şey oldu, ekranda göremediniz onu. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere maç başlıyor arkadaşlar. İlk defa ben de sizinle beraber oynuyorum. Ee, bir aksaklıktan dolayı arkadaşlar şey yapamamıştım. Yani aksaklıklardan aksaklıklardan dolayı ben amblemi hani logoyu falan hani çekemedim yaparken işte. Hani onları yaparken çekmek ister ne diyor? Speed R T R üç işte bu e, player shoot e, tamam. Yani e, defans yapmak için de yani ofansif böyle oynanıyor, defansif böyle. Şimdi e, yani a,
Greetings from New York City, where two teams will square off in a game of wild card football.
az çok anladık ama bir bakalım.
This is
To the vibe and conquer, man. That's right. Take it.
Oyun gerçekten bir bakayım.
Let's get it rolling. Let's we came to
Bu bizim takım değil. Bizim takım böyle.
W, boys.
Turuncu renkler çok az var. Ama olsun. Top bizde başlıyor. Güzel gibi. Eğer güzel bir
Don't you look at me like that.
eğer güzel bir like ve e, beğeni gelirse arkadaşlar devamı gelir.
Take it up a notch.
Ya ama daha ilk roundum ama ya.
Abi daha ilk oyunum. Oyunu öğrenmeye çalışıyorum ya.
You see that? Bringing the pain. So small.
Ha,
You see that?
niye seviniyorum ben?
We tiring them out. They scared, man. They scared.
Ofansif. Yani direkt hedefe. Oyun çok tatlı.
Here we go.
Oyun çok tatlı olduğu için de sevdim. Ben oyunu çözemedim ben hala ya. Birazcık hainlik yapmak istiyorum.
Smooth like butter.
Ha böyle birbirimiz.
Can't stop us.
Şöyle yapalım. Daha bir gol atabilmiş değiliz.
Take it up a notch. Three, twenty-two, twenty-two. I told you. Come on.
Hayırdır oğlum sana?
Here we go.
Tamam.
No way.
Abi daha bir gol bile olmadı ya. Bir gol bile olmadı. Bu beni açıkçası bir tık sinirlendirdi.
Bring the intensity.
It up a notch. Duke. Hell yeah. Be physical.
İlk yarı bitti. Arkadaşlar gerçekten gerçekten bu oyunu ben de çözemedim mentalisini.
Don't look at me like that.
Hit me.
Ha yani o e, şey gibi şey kareler var ya arkadaşlar. Hani hani U gibi kareler. Onun arasından ortasından tam geçmesi lazım ki şöyle bak. Şöyle U var ya. Buradan böyle geçecek ki gol olsun. Yani ama insan yanlışlıkla da oynamayı bilmeden de bir şey yapar değil mi? Hayır. Aa.
Don't look at me like that.
İlk golü yiyorduk. Sıra bizde. Çok güzel vuracağım ben.
Beast mode. Fast as a cheetah. Oh, let's bring the heat.
Bring in the pain. Go. You better bring back up.
Oğlum benim adamları geçemezsin. Benim adamlar bir profesyonel.
These guys are small.
De. Gol olmadı hala ya. Hayır bu maç böyle mi geçecek acaba? Biz hiçbir şey koymadık, koyamadık.
Bringing the pain.
Blokladık, çok güzel.
Hey, look alive. Find the end zone on this one.
Yok lan. Kaplumbağa gibi hareket edip.
Let's take it up a notch.
We go.
Come on, let's go!
Ya altı sıfır oldu ya. Ha, gol atmak da önemli değil. Önemli olan kendi şeyini eline götürmek. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kusura e, bakmayın. Bakın şimdi. Şöyle Y yapıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kamagari Gamazora. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Bir taktik yapacağız işte. Ya niye pas veremedim?
Hurry, they need to stop the clock. Time out.
All right, come on, y'all. Pick it up a notch. Pick it up. Do this all day, just can't miss. Touchdown!
Ya of. Arkadaşlar ben gerçekten e, kusura bakmayın, bu oyunu oynayamıyorum. Neden olduğunu e, bilmiyorum ama kusura bakmayın gerçekten. Hatta ne kusura bakıyorum ya, bu oyunu ilk defa hayatımda oynuyorum.
Pick it up a notch.
Al gene gol.
Too easy.
on altı sıfır yeniliyoruz.
Let's do it.
They use up one of their timeouts.
Mola istedim.
Look alive out there, nothing cheap.
Tamam. Pas nasıl veriliyor? Çözemedim ki hala.
Keep fighting.
Pas nasıl verildiğini hala çözemediğim için pasları verebilsem hızlıca kaçacağım da ara, ara pas, hani normal paslar verip çö- çözebilsem iki tane birden kullanmış. Herhalde X ile veriliyordur. Ya pas veremedim ki.
One more play. They know they can't stop us. Shut this down.
Yani bir şekilde pas vermeyi çözebilsem. Keşke videodan önce bir, bir kere oynayıp öğrenseydim de. Ama öyle de doğal olmazdı.
Three hundred. Great job, man. Way to go.
Hocam bu videoda çok uzun sürüyor ya. Ama da uzun olsun, ne olacak? Hocam çözemiyorum ki. Allah belamı versin, çözemiyorum ki.
Let's take it up. Here we go.
Ne oldu?
Just like if a barn burner met a pier sixer, and I'm not even sure I know what all that means.
Ha, maç bitti. Yani on dört dakika on dört dakika falan sürdü bir maç.
Make them earn it.
Sanırım.
Let's open a hole, boys. Oh, yeah, we do it. Let's go, baby.
Anladığım kadarıyla adamları bulduğumuzda yere yatıracağız.
Field, there's no tomorrow.
Aynen. Yani şu anlık bir tık bir tık her şeyi çözdüm gibi ama hani oyunda ne yapacağımı çözdüm aslında ama
Bring the intensity. Let's take it up a notch.
tuşlar ne onu çözemedim bir tık. Nasıl da adamın üstüne atladım.
Pick up the blitz. He coming.
Hız lazım, hız. Ronaldo'ya hız lazım. Dışarı çıktı. İkinci rounddayız ha.
Strong like bull, easy. Smart like tractor.
Ya bir şey de ekleyemedim ya.
That's what I'm talking about.
Smooth like butter.
Can't stop. Unstoppable.
Ya bak. Arkadaşlar cahilimize veriyorum. İkinci, ikinci videoda bu böyle olmayacak. L T. Tamam. İkinci videoda bu böyle olmayacak. Ya bunlar ne yapıyor anlamadım. Sayı alıp duruyorlar. Ben de istiyorum hocam böyle. Hocam ben X'e basıyorum. X'e basıyorum olmuyor. Kareye basıyorum olmuyor. Bak. Bütün tuşlara basıyorum olmuyor. Nasıl yapacağım? Vallahi bende mi bir şeytanlık var çözemedim.
Come on, y'all. Pick it up a notch. Pick it up. You can't stop me, bro.
They'll stop the clock.
Ha onlar bir şey istemişler biz de. Evet bu e, yavaşlama karşı rakibin yavaşlamasını seçiyoruz. O da bizim yavaşlamayı seçti. Biz de yavaşlıyoruz.
Sucks to say, but you can't stop me.
Hocam Amerikan futbolu kadar güzel bir saçma bir şey, yani saçma değil de.
Yeah, that's what I'm talking about.
Adamlar sonuçta oradan para kazanıyor. Ama güzel gibi. Aslında bir tık oynanışı çözsen o ilk eğitime girecektim ya. O adamlar da bana öyle. Orada X dedi, X'e bastım. Adamın üstüne X çıktı.
Oh, cute.
X'e bastım.
These guys are small.
Haksızlık ama ya.
Here we go.
Easy breezy.
Ya niye hemen düşüyorsun?
You see that?
Sayı mı aldık?
All right, let's get locked in.
Bir de sayı almışız gibi seviniyor ya. O zaman bu maç böyle acemiliğimize verin. Bir dahaki maç beğenirseniz, yorum atarsanız devamı gelir. Beğenip yorum atmazsanız gelmez de ben çok sevdim. İnşallah devamı gelir.
Why you guys so slow?
Adam kaldırdı, attı beni yere.
Make a play.
Aslında arkadaşlar bunu ekiple oynanabiliyorsa ekiple oynasak. Bir de şey gibi FIFA'daki gibi e, çalım atabiliyorsak.
We go.
Aa varmış lan çalım atma. Daha sonra öğrendim.
Keep the pressure going.
Kayıt da yirmi dakika oldu. Ama olsun, değer buna. İki tane seçtik.
You
Shutting this down. Bring in the pain.
Aa bu arada pası vermeyi...
Keep doing your thing.
Dur ya.
Piece of cake.
Unfortunately, this is gonna be all day.
Bring the intensity. Let's take it up a notch.
Gol atamadıktan sonra ne önemi var ki bunun?
Yeah, shutting it down.
Can't stop me, bro.
That's why we great.
Bak bunlar her sevindiğinde şey olmuş oluyor. Şimdi defansa geçtik. En taktiksel şöyle yapmam lazım. Hızlanmamız lazım. Yani kaç maçtan oluşuyor bilmiyorum. Kaç rounddan oluşuyor bilmiyorum.
We come on, y'all.
İnşallah çok fazla uzun sürmez de siz de sıkılmazsınız.
You see that?
Yani arkadaşlar şey FIFA'daki gibi şey var yani bunda, çalım. Anladığım kadarıyla aynen çalım falan da var. Çalımdır. Şuna verirler gibi topu ya. Bu kartlarda bir tık hani karşı rakibi güçlerini sabote etme, bir şey yapma gibi.
Easy breezy.
Oğlum çok eğlenceli lan.
Nothing cheap.
Ama bir işte bu oyunu çözsen işte bu kartlar hani o hani o seçtiğimiz savunma şeyleri var ya, onlar bir tık hangisi daha iyi, hangisi daha iyi oluyor. Bir de pas verme, şut çekme hangisi?
Take it up a notch.
Look at them.
dört oldu, bir set mi oldu? Yavaşlama seçtim iki oyuncuya. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur.
Here we go.
Al. Bir gol daha yedik.
Yeah, they can't hold us back.
Bir tek İngilizce olması hani kötü. Çünkü anlayamıyoruz hani ne dediklerini. Buradan tekrardan baktığımızda Türkçe yok galiba. Ama bunun cracklisinden Türkçe varsa
Here we go. You see that blur? Fast as a cheetah.
hani sağ oyun güzel.
Oh, you put the ball in my hand.
Hani şey var ya, hani Amerikan futbol. Hani iki bin yirmi dört var ya gerçek. Hani şeyde F C yirmi dört gibi olanı. Onu alacağınıza bu böyle animasyonlu böyle şey oyunu daha, daha iyi olabiliyor.
Feel that? Bringing the pain.
Video uzun oluyor. Olmadı bitiririz. Ben öyle oynar.
They take a time out.
Çünkü kaç?
Let's find the end zone on this run.
Bak. altı playoff'tan oluşuyor. altıdan altı şeyden oluşuyorsa olmadı, birazdan çıkarız maçtan. Yeniliyoruz zaten.
Take it up a notch. I'm not on you.
Adam orada durmuş, ona pas veriyor. Verme gibi bir saçmalık var mı ya? Son bir son bir şeyde oynayalım. Ondan sonra çıkacağız zaten.
Don't look at me like that.
Tamam abi, attınız golünüzü. Tamam, iki kere attınız. Sıra bize geçsin artık.
One play at a time.
Artık sıra bize geçsin diyorum. Geçirmiyorsunuz.
Piece of cake.
Pas nasıl veriliyor ki çözemedim.
Beast mode.
Çözemiyorum ki pas nasıl veriliyor.
Shut this down.
Bring in the pain.
A flawless victory.
Maç bitti sonunda, çıkmama gerek kalmadı.
You're only in the league because they haven't found a replacement yet.
Ama o, bak karşı ıı, karşına o bakınca hani onlar da kötü. Hani biz ben kendime bakınca da kötü hissediyorum. Hani şimdi oynanışı falan bir tık da ee, çözemediğimiz için şunları bir ya bu takım diyor, bu da Lagos diyor. Hani kart mart mı bu da bakalım. Kutu açılımı nereden yapıyoruz? Ha, iki tane açalım. Videoyu da öyle bitirelim. Bize oyuncu gelmesi lazım böyle elli ikilik elli üçlük.
Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hani ilk maçımızda yenildik, kötü oynadık çünkü tuşları bilmiyoruz, şeyleri bilmiyoruz. Ben bunun öğretici şeyini oynar arkadaşlar öğrenir. Bir sonraki maça da biraz daha bilgili olup gelirim. Onun dışında arkadaşlar videoyu beğenin arkadaşlar. Yorumları da yazın arkadaşlar. Bu oyun nasıl, güzel mi değil mi, devamı gelsin mi gelmesin mi, izlerken sıkıldınız mı? Bunları yorumlara yazarak arkadaşlar bana haber verebilirsiniz. Ben de ona göre arkadaşlar siz sıkıldıysanız ona göre arkadaşlar ben de bu videoyu çeker ya da çekmem devamını. Görüşmek üzere. Bay bay.